İstanbul'da kaybolan peyzaj mimarı Ece Gürel, Belgrad Ormanı'nda yapılan arama çalışmaları kapsamında sağ bulundu. İstanbul Valiliği, Belgrad Ormanı'na gezmek için giden ve daha sonra kendisinden haber alınamayan Ece Gürel'in saat gece bir on beş itibariyle ormanlık alanda sağ olarak bulunduğunu bildirdi. Kağıthane Gültepe mahallesindeki evinden iki Mart Pazar günü Belgrad Ormanı'na gideceğini söyleyerek çıkan ve bir daha haber alınamayan Gürel'i bulmak için başlatılan çalışmalar dördüncü gününde sonuç verdi. Ormanlık alanda arama faaliyetleri yürüten dört kişilik çevik kuvvet ve on iki kişilik sivil toplum kuruluşu ekipleri Gürel'i saat gece bir on beşte uyur halde buldu. Bunun üzerine uyandırılan Gürel'in bilincinin açık olduğu öğrenildi. Eşi Sezer Gürel'le telefonda görüştürülen kadın daha sonra ambulansa alındı. Hafif yaralı olduğu tespit edilen Gürel'e sağlık ekiplerince tedbir amaçlı müdahale edildi. Müjdeli haberi alan Sezer Gürel, sevinçten gözyaşlarına boğuldu. Sağlık ve arama kurtarma ekipleri Gürel'i teselli etmeye çalıştı. Sezer Gürel eşini bulan ekiplere teşekkür etti. Belgrad Ormanı'nda pazar gününden bu yana kayıp olan Ece Gürel'i bulan M A G A M gönüllüsü Turan Altun o anları anlattı.
E, dudakları titriyordu ilk bulduğumuzda. E, gözleri açıktı ama e, yetmiş iki saat olduğu için e, vücudu tamamen artık buz kesmişti. Bütün vücutları kesikti. E, ama e, vücut termal battaniye üzerine serdik. Ondan sonra montlarımızı çıkardık, verdik. E, vücudu biraz ısındıktan sonra altıncı dakika, yedinci dakikadan sonra ses vermeye başladı, bağırmaya başladı. Sinirleri kendinde olduğunu hissettik. O bağırması da bunun göstergesidir. Daha çok mutlu olduk o sıra.